Hah, gel buraya çabuk, seçim var. Çiftçiden oy isteyelim.
Olmaz, ananı da al git dedin.
Gençlerden oy isteyelim.
Olmaz, kelle dedim bunlara.
Milliyetçiden oy isteyelim. Ayına yıldızına.
Olmaz, Sayın Öcalan dedin.
Dili bütünden oy isteyelim.
Olmaz, camisini yıktırdın.
İstanbul'dan oy isteyelim.
Olmaz, köprüyü kapattırdın, kafasına gaz sıktırdın.
Ankara'dan oy isteyelim.
Olmaz, 1 milyon yürüdüler, 70 bin dedin, bindirilmiş kıta dedin.
İzmir'den oy isteyelim.
Olmaz, gavur İzmir dedin.
İşsizden oy isteyelim.
Olmaz, senin oğlun işsiz kalsın dedin.
Gurbetçiden oy isteyelim.
Olmaz, sahtekar dedin.
Askerden oy isteyelim.
Ha ha ha, komik olma kuzenleri, yan gelip yatma yeri dedin.
Ya kimden oy isteyeceğiz biz o zaman be?
Ofer'den isteyeceğiz, Elkadı'dan isteyeceğiz, Tarzani'den isteyeceğiz, Balabani'den isteyeceğiz, Bush'tan isteyeceğiz, Mimpaş'tan, Mombasan'dan isteyeceğiz.
Bu mudur?
E budur.
Hayırlı olsun.